Kanalizasyonda yaşayan mutant bir fare ve dört kaplumbağayı hatırladınız mı? Ninja kaplumbağalar sizlerle. Ayın gücü adına Sailor Moon ekranda.
ムーン プリズムパワーメイクアップ。はっ、ムーンプリズムパワーメイクアップ。
Güç bende artık.
Bunun sırlarının koruyucusuyum.
He-Man'in dünyasına ışınlanıyoruz.
İşte bu da Titrek. Benim korkusuz dostum. Bana verilen muhteşem gücü kullanmak için kılıcımı havaya kaldırıp şunu söylemem gerekiyor. Gölgelerin gücü adına! Güç bende artık!
Bu efsaneler burada bitmez. Daha niceleri geliyor. Part 3 için mutlaka takipte kal.